Selamlar. Ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Keyifler de yerindedir. Sanırım birazcık daha iyi bir ses ve görüntü elde ettik gibi, biraz ışıklarla oynadım. Mikrofon beni bayağı bir uğraştı, uğraştırdı. Şu yankı olayını çözmem biraz vakit aldı. Bence oldu gibi. Birazcık daha ileride geliştiririz ama şimdilik bu kurtarır gibi geliyor bana. E, nasılsın? Keyifler nasıl? Eh diyorsun, fena değil diyorsun. İyi, güzel, fena olmasın. E, kampın son konu anlatım videosuna geldik. Artık buradan sonra artık kitabımızın da son testini çözeceğiz ve A Y T kampını da tamamlamış olacağız. Bugüne kadar bayağı iş yaptık. Ne manyetizmalar yaptık, ne torklar yaptık, ne çembersel hareketler, ne açısal momentumlar. Bak gerçekten de bir yerden sonra sonu geliyor. İnşallah çok yararlı olmuştur. İnşallah sınavda da çok güzel meyvelerini alacaksındır. Bu derste de güzel şeyler anlatmaya çalışacağım sana. Birazcık simülasyonlarla, birazcık videolarla da desteklemeye çalışacağım. Güzel bir kısım ve ösym buradan iki sene üst üste soru sordu. Bu sene de soru sorma olasılığı fazla bence. O yüzden dikkatli dinle. İki sayfa kadar bir şey konuşacağım. Zaten her şey kafana oturacak. Hiç merak etme. Çok derinlemesine inme yeter. Sadece ana mantığı bil yeter. Zaten kilit cümleler, kilit kelimeler kullanılıyorlar. Buradan zaten hemen soruyu yakalayacaksın. Tamam mı? O zaman ne diyelim? Işığımız güzel, sen güzelsin. Ben hazırım, sen hazırım. Ekim tutar bizi. Hadi gel başlayalım. Şimdi en başta bir süper iletkenlerle senle başlayalım. Neymiş ne değilmiş bu arkadaşlar. Şimdi süper iletken dediğimiz şey sıcaklığı belirli bir değerin altına düşürüldüğü zaman doğru akıma karşı elektriksel dirençleri sıfır olan malzemelere biz süper iletken diyoruz. Bak enteresan bir cümle var. Elektriksel dirençleri sıfır oluyor. Elektriksel direnci sıfır olması demek inanılmaz iyi bir akım demek. Neredeyse normalde bir telden biz akım geçirdiğimizde ne olur? Tel ısınır. Ne olur? Sıcaklığı artar, etrafı ısı yarar, verim düşer. Burada işte böyle bir olay yok. Bildiğin bazı maddeler var ve bu maddeleri kritik sıcaklığa kadar soğuttuğumuzda enteresan bir özellik gösteriyorlar. Dirençleri sıfır oluyor. Bunun keşfi nasıl oldu peki? bin dokuz yüz on bir yılında bir arkadaş sıvı helyum ile ne yaptı? Kritik sıcaklık olarak belirlediği dört nokta iki Kelvin sıcaklığına kadar bu sıvı helyumu soğuttu. Çok çok soğuk, yani eksi iki yüz yetmiş dereceden bahsediyoruz. Yani çok soğuk bir arkadaştan bahsediyoruz. Civanın üzerine döktü. Ve civanın üzerine döktükten sonra civanın elektriksel direncinin ölçülemeyecek kadar küçük bir değere düştüğünü gözlemledi. Yani bir anda civa geldi, dedi ki ben artık herhangi bir şekilde akıma bir direnç göstermeyeceğim dedi. Bildiğin direncini sıfırladı ve süper iletken hale geldi. Bu olay işte süper iletkenliğin keşfi olarak kabul ediliyor. Şimdi normalde iletkenlerin sıcaklıklarını arttırdığımızda ne olacaktır? Dirençleri artacaktır. Bunu zaten T Y T elektrikte seninle konuşmuştuk. Yalnız bazı iletkenleri ne kadar biz çok soğutsak da, bu eksi iki yüz yetmişlere kadar soğutsak da yine de bir dirençleri olmaya devam ediyor. Ancak bazı arkadaşları, bazı elementleri veya bazı bileşikleri soğuttuğumuzda, çok çok soğuttuğumuzda bir anda bu arkadaşların dirençleri sıfırlanıyor. İşte bu dirençleri sıfırlanan arkadaşlara biz süper iletken diyoruz.
Yapılan bilimsel çalışmalarda işte başka elementlerin ve bileşiklerin de kurşun gibi arkadaşlarım mesela yedi nokta iki Kelvin'e eksi iki yüz kaç oluyor işte altmış beş derece falan o derece soğuttuğumuzda süper iletken olduğu keşfedildi. Yalnız şöyle bir durum var. İşte altın, gümüş, bakır gibi sıradan fakat iyi bir iletken olan arkadaşların sıcaklığını düşürmemize rağmen, yani o eksi iki yüz yetmişlere kadar düşürmemize rağmen ne olmadı? Süper iletkenlik özelliği göstermedi. Yani, yani şunu demek istiyorum. Her maddeyi soğuttuk diye süper iletken olacak diye bir şey yok. Bazıları oluyor, bazıları olmuyor. Ne bileyim kurşun olabilirken gümüş, bakır, altın gibi maddeler ne kadar soğutursan soğut süper iletken olmuyor. Hala bir dirençleri olmaya devam ediyor. Şimdi süper iletken malzemelerde ise sıcaklık belirli bir değerin altına düştüğünde malzeme işte süper iletken durumuna geçiyor. Bir elektrik akımı işte süper iletken malzeme içinden hiçbir kaynaktan güç almaya ihtiyaç duymadan akmaya devam ediyor. Ortamda herhangi bir şekilde enerjiye bir kayıp yok. Neredeyse verim yüzde yüz, inanılmaz bir durum var. Şimdi en önemlisi buydu. Diğer önemli olan şey Meissner etkisi göstermeleri. Meissner etkisi ne demek? Birazdan sana bunun videosunu da göstereceğim. Şimdi bu süper iletkenler dış manyetik alanın şiddeti süper iletken bir malzemenin içine girdikten çok kısa bir süre sonra sıfırlanıyor. Bu nedenle burası çok önemli. Bunun notlarını al. Tüm süper iletkenler kusursuz diamanyetik özellik gösterir. Diamanyetik demek manyetik o çizgileri dışlamak. Manyetik ortamı sevmiyorlar. Manyetik ortamı bildiğin dışlıyorlar. Bu dışlamadan dolayı ortaya enteresan bir şey çıkıyor. Bunu sana ben bir deneyini göstermek istiyorum. Şimdi bu deneyde sıvı azot kullanılıyor. Sıvı azot sıvılaştırıldığında yaklaşık olarak sıcaklığı eksi yüz doksan beş derece oluyor. Bu eksi yüz doksan beş derece olan arkadaşın içine bir tane iletken bir madde atacağız şimdi. Bu maddeyi atıyor. Amacımız ne? Bu maddeyi olabildiğince soğutmak ve sıcaklığını kritik sıcaklığın altına düşürmek. Kritik sıcaklığın altına düştüğünde ne olacak? Bu arkadaş bir süper iletken olacak. Hocam ne yapacağız? Sonra akım mı vereceğiz? Hayır, akım vermeyeceğiz. Şöyle bir olay olacak. Bunu soğutmaya başlıyoruz. Zaten ortamın çok soğuk olduğunu anlayabilirsin. Bak hemen sıvı azot ne yapmaya başladı? Buharlaşmaya başladı. Sonra bu süper iletken maddeyi buradaki bir mıknatısın üzerine koyacak. Şimdi durum şu. Normalde herhangi bir mıknatıs olsun olmasın böyle bir maddeyi sen koyduğunda ne olur? Lang diye yere yapışması lazım değil mi? E neden? E çünkü yer çekim kuvveti dediğimiz bir şey var. Ancak süper iletken durumunda bir arkadaşı sen bu mıknatısın üzerine bıraktığında enteresan bir olay gerçekleşiyor. Havada duruyor. Sihirbazlık gösterisi gibi havada duruyor şu anda. Bayağı havada duruyor. Ancak ısındığı zaman sonra ne oluyor? Lang diye yere düşüyor. Tekrar yapacak aynı deneyi ve orada çok daha güzel göreceksin bak şimdi. Tekrar soğutuyor. Koyduğunda bildiğin havada duruyor ve bayağı oynuyor. Yani herhangi bir şekilde ne olmuyor? Düşmüyor. Bildiğin havada duruyor. Bu da işte süper iletkenlerin en önemli eze-, özelliklerinden biri. Buna biz Meissner etkisi diyoruz. Bu deney aklında olsun. Bununla ilgili bizim teknolojik bir olayımız var. Maglev trenleri. Birazcık da sana maglev trenleri hakkında bilgi vermeye çalışayım bir şurada.
Şimdi maglev trenlerinde olay şu. Şimdi bu maglev trenleri aslında çok hızlı giden trenler. Hocam ne olacak? Bizde de hızlı giden trenler var ama şöyle, bu trenler bildiğin havada gidiyor. Rayla arasında bir temas yok. Bildiğin tekerlekleri raya değmiyor. Yalnız şöyle bir düşünme yok. Düşünme. Raylar birer mıknatıs. İşte tekerlekler de soğutulan birer süper iletken, işte o yüzden havaya kalkıyor gibi durum yok. Aslında orada birazcık daha enteresan bir durum var. Orada süper iletken mıknatıs kullanıyorlar. Yani basitçe şöyle gösterirsek, iki tane mıknatısı şöyle alsan, şurası N kutbu olsa, şurası da N kutbu olsa ne olacaktır? Birbirlerini itecektir. İşte tren bu şekilde havada gidiyor. Yalnız böyle bir koca treni senin havaya kaldırman için inanılmaz bir kuvvete ihtiyacın var. Bunu neyle sağlıyorlar? Süper elek-, süper iletken elektromıknatıslarla sağlıyorlar. Şimdi elektromıknatıs konusunu hatırlarsın. Hani bobinin etrafında sarıyorduk, üzerinden telden akım geçiriyorduk. İşte dört parmak akım yönü, baş parmak, işte manyetik alan yönü diyorduk ya. Evet. Şimdi bobini bir hatırla. Bobinin etrafına da şöyle biz telleri geçiriyorduk. Şimdi bu bobin eğer süper iletken olursa ne olacaktır? Direnci sıfır olacaktır. E direnci sıfır olduğunda buradaki akım ne olacaktır? Çok büyük olacaktır. E buradaki akım ne kadar fazlaysa oluşturacağım manyetik alan da o kadar fazla olduğu için işte bu trenler havada gidebiliyor. Maglev trenlerinin ön, en önemli özelliği bu. Orada süper iletken mıknatısların kullanılması. Aynı zamanda M R cihazında da kullanıyoruz. M R cihazında da süper iletken mıknatıslar kullanılır. Bu da aklında olsun. Süper iletkenler, manyetik güç depolu sistemleri, maglev trenleri, işte dediğim trenler, o havada giden trenler, bunlar Japonya'da kullanılıyor. Videolarını dilerseniz internetten bakabilirsiniz. İşte rüzgar tünelleri, parçacık hızlandırıcılar, süper iletken kablolar gibi teknolojilerde kullanılmaktadır. Burada bilmen gereken şey, tüm maddeler süper iletkenlik özelliği göstermiyor. Süper iletken olabilmesi için sıcaklığın çok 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 ne olması lazım? Düşük olması lazım. Eksi iki yüz yetmiş derecelerde olması lazım. Ee, bu bir süper iletken. Her zaman ne diyoruz? Manyetik ortamı dışlar. Bu dışlama dediğim şeyin aslında bir fotoğrafı var. Çok daha iyi net olsun, onu göstereyim sana. Bak burada bir süper iletkenimiz var. Bildiğin manyetik çizgileri ne yapıyor? Bu manyetik alan çizgilerini dışlıyor. Herhangi bir şekilde içerisinden geçirmiyor. Ancak normal bir iletken olduğunda içine nüfuz edebilirken süper iletkenleri herhangi bir şekilde nüfuz edemiyor. Dışlıyor. Bunlar da işte bunun çok önemli bir şekilde diamanyetik özellik gösterdiğini söylüyoruz. Yani diamanyetik özellik dediğimde aklına gelecek olan şey bu dışlama olayı olacak. Şimdi bununla ilgili ufak kolay bir sorumuz var. Ne demiş? Süper iletkenlerle ilgili süper iletkenler diamanyetik özelliğe sahiptir. Evet, az önce söyledik. Manyetik alanı dışlarlar diyebilirsin. Bir maddenin süper iletken olabilmesi için sıfır Kelvin'e yakın bir kritik değere düşürülmedir sıcaklığı. Doğrudur. Çok çok soğutmamız lazım. Eksi iki yüz yetmiş derecelere kadar soğutmamız, yani sıfır Kelvin'e kadar olabildiğince yaklaştırmamız lazım.
Bu da doğru olacak. Tüm elementler kritik sıcaklığa kadar soğutulduğunda süper iletkenlik özelliği gösterir diyor. Hayır, altın, gümüş, bakır gibi arkadaşlar normal hayatta iletken olmalarına rağmen ne yazık ki soğutulmamıza rağmen süper iletken özelliği göstermiyorlar. Kurşun gibi maddeler daha buna yatkın oluyor. Yani çok bence sorun yoktur diye düşünüyorum. Tamam, Meissner etkisini bil, maglev trenlerini bil, süper iletkenin şartlarını bil. Bence sınav adına yeterli. ÖSYM'nin de bununla ilgili bir sorusu vardı sanırsam. Geçen sene mi, önceki sene mi sormuşlardı. Kolay bir soruydu bence. Onu da inceleyebilirsin. Tamam. Şimdi gel birazcık nano malzemelerden yani nanoteknoloji hakkında konuşmaya başlayalım seninle. Nanoteknoloji yani nano malzeme, nano, nano, nano <laughs> malzemeler neymiş bakalım. Şimdi Yunanca'da nano dediğimiz arkadaş cüce anlamına gelmekte. Kısaltma olarak da metrenin milyarda biri olarak kullanılıyor. Metrenin milyarda biri. Çok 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 küçük bir şeyden bahsediyoruz aslında. Şimdi nanoteknolojide kullanılan malzemeler nano malzeme. Bu malzemeleri incelen bilim dalına da nano malzeme bilimi diyoruz. Aslında yapmam, yapmak istediğimiz olay şu nanoteknolojide. Biz nanoteknoloji sayesinde maddelere yeni özellikler kazandırıyoruz ve çeşitli yöntemler ve süreçler kullanıyoruz. Yani bu arkadaşlara yeni özellikler kazandırıyoruz. Ne gibi yeni özellikler? Mesela ıslanmayan kumaşlar, leke tutmayan kumaşlar, çizilmeyen boyalar. Mesela kazalar oluyor veya arabayı bir yere çiziyorsun. Aa, arabam çizildi, değeri düştü diyor insanlar. İşte ileride o araçlar bu nano boyalarla boyandığında bu sefer ne olacaktır? Herhangi bir çizilme göstermeyecektir. Yani bu aslında olay şu. Biz burada bu nano malzemeleri fiziksel ve kimyasal e, dönüşümlerle elde ediyoruz. Bu dönüşümler, bu süreçler pek müfredatımızda yok. E, çok enteresan teknikler var. Şu an benim bile zor hatırladığım, üniversitede biraz araştırmıştım. E, litografi tekniği var. Lazer ablasyonu dediğimiz bir teknik var. Bunları bilmenize gerek yok. Olay aslında bu malzemelerin nano boyutlarda kullanılmasını sağlıyoruz. Şimdi olay şu. Çeşitli metaller var çevremizde. Yarı iletken maddeler var, yalıtkan maddeler var. Nano boyutlarda incelendiğinde bu malzemelerin mekanik, manyetik, optik ve kimyasal özelliklerinin büyük değişimler meydana geldiği gözlemleniyor. Yani nasıl değişiklikler? Normalde altın dediğimiz şey sarı renktedir ve hiç reaksiyona girmez. Fakat nano seviyesinde altın bildiğin kırmızı renkli aktif bir nano malzeme haline geliyor. Mesela bakırın rengi kırmızıdır. Ancak nano boyutlarda incelediğimizde bir bakıyoruz ki o arkadaşı oluşturan atomlar bildiğin cam gibi şeffaf olmaya başlıyor. Nanoteknoloji malzemelerin bu değişken özelliklerini kullanarak yeni malzeme ve uygulamalar geliştirilmesini sağlıyor. Aslında amaç bu. Yani biz bu nanoteknolojiyi kullanarak yeni özellikler kazandırmaya çalışıyoruz. Yani bir alıyoruz bir maddeyi, manipüle ediyoruz, yeni özellikler kazandırıyoruz. Mesela şöyle bir durum var. Seramiği bildiğin nano boyutta elde ediyoruz. Çeşitli dönüşümler, bazı fiziksel ve kimyasal süreçler var burada. Mesela plastiği ekliyoruz. Plastik dediğimiz şey çok dayanıklı bir şey değildir. Bildiğin seramiği buna eklediğimizde, kattığımızda plastik çelik kadar sert, çelik kadar dayanıklı bir hale geliyor. Ne oldu? Nanoteknoloji kullanarak plastiği çok daha dayanıklı bir hale getirmiş olduk. Bu da kullanım alanlarından biri.
Bu teknolojinin temelinde iki önemli hedef var aslında. Birincisi yeni nano malzemeler üretmek, ikincisi ise büyük boyutlu maddelerin atomatik yapısında değişimler yaparak bu maddelere işte yeni özellikler kazandırmaktır. Mesela bir önceki konumuzda organik ışık yayan diyotlardan, O L E D'lerden bahsetmiştik. O L E D'ler şu anda günümüzde çok fazla kullanılmaya başladı. İşte televizyonlarda, bilgisayarlarda, tabletlerinizde O L E D ekranlar oluşmaya başladı. Bunlar mesela nanoteknoloji ürünü arkadaşlar. Mesela fotovoltaik fi- filmler, çizilmeyen ve kendini temizleyen camlar, leke tutmayan kumaşlar, akıllı kumaşlar, biyolojik implantlar şu anda günümüzde değil ama ileride olması umuluyor. Mesela nano parçacıklı boyalar, karbon nanotüp örnekleri nanoteknolojiyle üretilen, çok yaygın değil çünkü maliyeti çok fazla ama üretilen arkadaşlar oluyor. Bunun yanı sıra da bir tekstil sektöründe de var. Tekstil sektöründe şöyle bir olay var. Bu herhalde gerçekleşme ihtimali çok fazla. Mesela bir tişört var, tamam mı? Bildiğin tişörte kurşun sıkıyorsun, kurşunu durduruyor. Yani tişört o kadar hafif olmasına rağmen bildiğin çelik e, yelek görevi görüyor. Niye? Çünkü nano malzemelerle üretildiği için, bir nanoteknolojiyle üretildiği için aslında olan durum bu. İşte tekstil sektöründe karbon liflerden yararlanılarak işte su tutmayan ve yanmayan kumaşlar elde edildi. Yanmayan kumaş elde edebildik. Kimler kullanır yanmayan kumaşı? En mantıklısı itfaiyeciler. İtfaiyeciler gibi riskli işlerde çalışan kıyafetlerinde kullanılmakta. Mesela otomobil boyalarının nano parçacıklarla hazırlanması, dediğim gibi bazı kimyasal ve fiziksel süreçler var. Sonucu çizilmez boyalar üretilmesi mümkün hale geldi. Daha yaygın değil çünkü maliyeti biraz yüksek işler. Bilgi işleme alanında da çok önemli yeri olan nanoteknoloji artık hayatın her noktasında kendini ne yapmaya başladı? Göstermeye başladı. Tarım, biyoloji, mekanik, elektronik, tıp, kimya alanlarında da uygulanan yeni yöntemlerle de nanoteknolojiden biz faydalanmaya başladık. Mesela ne örnek verebiliriz? Bizim yarı iletkenlerimiz vardı ve bir de az önce işlediğimiz süper iletkenler vardı. İşte nano malzemeler sayesinde bu arkadaşların elektriksel iletkenliklerini arttırarak çok çok daha düşük dirençli devreler üretebiliyoruz. Mesela transistörler ve çipler vardı. Transistörden bahsetmiştik bir önceki konuda. Bu nano ölçekli e, şekilde nano ölçekte üretildiğinde çok daha hızlı ve verimli bir enerjiyle çalıştırabiliyoruz. Transistörleri özellikle bilgisayarlarda kullanıyorduk. Çok daha hızlı bir şekilde bilgiyi işleyebiliriz. Yani bilgisayarlarımız çok daha fazla ne yapabilir? Hızlanabilir. Mesela nano kaplamalar sayesinde biz bunu cam yüzeylerde yansımayı azaltabiliyoruz ve mesela en çok nerede kullanıyoruz bunları? Güneş kremlerinde ve güneş gözlüklerinde ve özellikle optik lenslerde geliştiriliyor. Yani bildiğin lens takıyorsun, lens bildiğin güneş gözlüğü görevi görmeye başlıyor. Çünkü bir nano kaplama yapıldığı için bu tür durumlar var. İleride işte e, kanser hücrelerine karşı e, olan nano robotlar üretilmesi hedefleniyor. Şu anda tabii ki de daha günümüzde yok ama böyle bir hedef var. Bildiğin kanserli hücreyi bulup oraya nano robotlar direkt müdahale edebileceği düşünülüyor.
Şu an bize belki hayal gibi geliyor ama birkaç sene sonra çok yakın bir gelecekte bu tür durumlar olabilir. Yani bana bundan beş on yıl önce ChatGPT gibi bir şey olacağını söylese şaka mı yapıyorsun derdim ama hayatımıza yapay zeka girdi. on yıl sonra da bu tür şeyleri fazlasıyla görebiliriz. Şimdi örnek yedide ne demiş? Basit bir soru çözelim burada. Nanoteknoloji kullanım alanları ile ilgili hangileri örnek olarak gösterilebilir demiş. Su tutmayan kumaşlar, dediğim gibi yeni özellik kazandırmak. Ultraviyole vitreli güneş kremleri, ahşap yüzeyler için üretilen çizimlere karşı dirençli vernikler veya boyalar, bunların hepsi işte nanoteknolojinin kullanım alanları olarak örnek olarak gösterilebilir. O yüzden yanıtımız bir, iki ve üç olacak. Tamam. Güzel. Şimdi işte konumuzun son sayfasına geldik. Hüzünlüyüz ama bir yandan da mutluyuz. Lazer ışınları hakkında konuşacağız ve konumuzun ve bir nevi de artık kitabın da sonuna gelmiş olacağız. Hadi gel hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi geldik lazere. Lazerden ösym bir kere soru sormuştu. Basit bir soruydu. iki bin yirmi iki veya iki bin yirmi üç mü tam hatırlamıyorum. O yıllarda yakın bir zamanda sordu. Lazer dediğimiz şey ne? Lazer kelimesi şu İngilizce olan, şu an okumaya çalışacağım. Belki kelimeleri yutabilirim. Bakalım. Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation. O çok güzel okudum. Uyarılmış emisyon. İşte kilit cümleniz bu. Uyarılmış emisyon yoluyla ışığın şiddetlendirilmesi anlamına gelen İngilizce ifadenin baş harflerinden oluşuyor. Şimdi normalde şöyle bir durum var. Normalde bir el fenerini aldığınızda el fenerinden beyaz bir ışık çıkar. Bu ışığın içerisinde kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor ışıkları zaten ne olur? Bu şekilde yayılır. Farklı dalga boylarında, farklı frekansta, farklı fazlarda, farklı enerjilerde ve farklı doğrultularda bu, bu şekilde yayılır. Yayılımını da bu şekilde gösteririz. Yalnız lazer ışınlarında olay farklı. Lazer ışınında tek renkli bir ışın yayıyoruz. Bu ışının her noktası aynı fazlı, eşit frekanslı, eşit enerjili ve aynı yönlü fotonlardan oluşuyor. Ve bu arkadaşı işte güçlendirilmiş ışık diyoruz. Aslında bu e, lazerin temel ilkesi aslında bu. Lazer dediğimde aklına gelecek olan şey aynı fazlı, eşit frekanslı, eşit enerjili ve aynı yönlü fotonları oluşturan ışık kaynağına biz lazer diyoruz. Burada da aslında söylediğimiz olay buydu. Burada anlattım. Peki bu lazeri biz nasıl elde ediyoruz? Normalde Bohr atom modelinde hatırlıyor musun? Şöyle bir şey yapıyorduk. Bir temel halimiz vardı. Şurası N bir'di. Şurası N iki idi. Mesela şurada bir tane elektronumuz vardı. Şuraya da enerji düzeyini çizdik mesela. İşte arasındaki farka da mesela ne dedik? yedi elektron volt dedik. Mesela, mesela fotonla uyarmak istedik bu elektronu. Yani bir üst yörüngeye çıkartmak istedik. Eğer göndermemiz gereken foton yedi elektron volt olursa ne olacaktır? Şu elektronu bir üst seviyeye uyaracaktı. Bu elektron burada kısa bir süre kalacaktı. Bu foton zaten ne oluyordu? Yok oluyordu. Şu arkadaş da inerken ne oluyordu? Aynı o enerji farkı kadar bir foton yayınlıyordu. Bu zaten bahsettiğimiz olaydı. Şimdi olayı birazcık farklı bir şekilde düşünmeye çalışsak.
Gittik dedik ki tamam, biz bu fotonu mesela yolladık. Güzel. Bu arkadaş burada durdu. Eğer burada dururken o çok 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 kısa süre içerisindeyken ben buradaki arkadaşı kendisini inmesine izin vermeden zorla ben indirebilir miyim? Zorla indirirsem ne olur? İşte bunun cevabını aslında Einstein verdi. Einstein dedi ki eğer bu arkadaş burada dururken sen buraya bir foton gönderirsen bu arkadaşı zorla indiriyorsun. Bu sefer bu foton işte yok olmuyor. Bu foton yok olmadığı gibi şu ara iki enerji farkı kadar yeni bir foton ortaya çıkıyor. Yani bir foton yolladın, ortaya iki tane foton çıktı. Bildiğin kopyala yapıştır yaptın. Yani bir tane foton yolladın, hop iki tane foton çıktı. İşte lazerin mantığı buradan gelmeye başlıyor. Olayı biraz anlayabildin mi? Dediğim olay şu. Normalde temel halde olan bir elektron var. Fotonu yolladık. Bir üst enerji seviyesine o elektron uyarıldı. Tamam, çok kısa süre bir durdu. Geri döndü. Bir foton yayınladı. Bir foton gönderdim, bir foton yayınladı. Sonra diyoruz ki tam uyardık, tepede dururken bunu zorla ben indireceğim. Bunu nasıl indirebilirim? İşte o aradaki enerji farkı kadar eğer bir fotonu yollarsan o arkadaşı sen zorla indiriyorsun ve bu sefer bu foton yok olmuyor gönderdiğin. Tersine kendini resmen kopyalayıp yapıştırıyor. İki tane oluyor. Kendini çoğaltıyor ve iki tane foton elde ediyor. Şimdi işte bu fikirden biz lazeri artık nasıl elde edebileceğimizi biraz anladık. Ne yapacağız? Eğer bir ayna koyarsak, simülasyonda göstereceğim. Ayna koydum. O iki tane foton gitti. Düşün ki orada elektronlar duruyor. Yani bizim orada uyardığımız elektronlar, orada biriktirdiğimiz bir olay var. Tersine birikim diyoruz. Orada yine elektron var. Onları da indirdik. İki tane geldi. Hop, nasıl çıktı? dört. dört, dördü de tekrar aynaya yapıştırdık. Geri döndü. Nasıl çıktık? sekiz. Bu şekilde katları katları şeklinde foton sayısı bir anda artmaya başlıyor. Eğer burada yarı geçirgen bir ayna kullanırsan bu fotonların bir kısmı dümdüz bir çizgi olarak aynı fazla, eşit frekanslı, aynı enerjili, aynı dalga boyunda, aynı renkte güçlendirilmiş bir şekilde çıkıyor. İşte bu lazerin elde edilişi oluyor. Normalde kendiliğinden olduğunda biz buna kendiliğinden emisyon diyoruz. Ancak orada arkadaşlar biz zorla biz indirirsek buna uyarılmış emisyon diyoruz. Aslında lazerin tamamen temel mantığı bu. Şimdi onun bak ben sana bir simülasyonunu da göstereyim şurada kısacası hemen. Burada bir tane temel halde bir elektronumuz var. Bunu üst enerji yörüngesine uyardığımız için sonra bir tane fotonu gönderdik. Bak şu anda elektron orada tepede duruyor. Bu elektro-, bu fotonu gönderdiğimizde hop bir anda iki tane olarak şey oldu. Bak kendini bildiğin kopyala yapıştır olarak iki tane olarak elde etti. Sonrasında bundan bir de ortamda bir sürü olduğunu düşün. Şimdi o hale getirecek. Bir sürü bu sefer atom var. Tabii tek bir atomdan bahsetmiyoruz. Bir tane yolladık. Karşıda ayna var. iki çıktı. iki kendini kopyaladı, dört olacak. Sonra bu artacak, artacak, artacak. Birazdan ortamda her yerde bu yeşil renkte fotonları göreceksin. Şu anda bütün fotonlar oluşmaya başlıyor ve burada inanılmaz bir foton yoğunluğu çıkıyor. Şurası yarı geçirgen bir ayna aslında. Bu yarı geçirgen aynanın bir kısmından da işte bu lazer ışınları çıkıyor ve güçlendirilmiş bir ışık elde ediyorsun. Bu güçlendirilmiş ışığın özellikleri neler oluyor? Aynı fazla, eşit frekanslı, Şuraya geçelim. Temelde lazer, enerji düzeyleri arasında elektron geçişleriyle oluşan ışımalara dayanıyor. Uyarılmış emisyon yolu ile aynı fazlı, eşit frekanslı, eşit enerjili ve aynı yönlü fotonlar oluşturan ışık kaynağını işte biz ne diyoruz? Laser diyoruz. Temelde aslında durum bu. Aslında az önce gösterdiğim simülasyonun içeriği de şuradan bahsediyor. Biz burada işte fotonları içeri bahsetti, hassettiğimizde tam yansıtıcı aynadan bir geri bir ileri şekilde kendini klonlayarak geri dönüyor. Buradaki tüm atomları uyarılmış emisyon yoluyla aşağı indiriyor. Aşağı indirirken de bu foton sayısı artıyor ve şuradan tek renkli olarak bir tane güçlendirilmiş ışık çıkıyor. İşte bu arkadaşa biz lazer ışığı diyoruz. Lazer ışığının temel mantığı şu: güçlendirilmiş ışık hangi yolla edil-, elde ediliyormuş? Uyarılmış emisyon yoluyla. Tamam. Güzel. Ben de yeni stüdyoya alışmaya çalışıyorum. <laughs> Biraz kusura bakma. Şimdi biraz da şurayı okuyalım kısacası. Yani dediklerimizi birazcık tekrar edeceğiz. İki ucunda birbirine paralel aynalar. Biri bunlardan tam yansıtıcı, diğeri yarı geçirgen. Geçirgen kısmı çok küçük bir kısım, yüzde beşlik bir kısım. Bundan ve lazer için gerekli madde katı ve sıvı veya gaz kullanılıyor. Dolu kuvars tüp gösterilmiş demiş. Tüpün içindeki atomlar uyarıldığı zaman üst enerji seviyelerine çıkıyor. Tamam, bunu anladık. Uyarılan bu atomlar üst enerji seviyesinden alt enerji seviyelerine dönerken foton yayınlıyor. Bu olaya biz uyarılmış ışıma diyoruz. Uyarılmış bir atomun elektronları yaklaşık on üzeri eksi sekiz saniye sonunda ışımayarak temel hale döneceğini söylemiştik. Eğer elektronların kendiliğinden ışıma yapmasına fırsat vermeden aynı anda tüm elektronların temel hale dönmesini sağlayabilirsek böylece aynı enerjiye sahip ışımalar aynı anda gerçekleşmiş olacak. Bu olaya işte uyarılmış emisyon olayı diyoruz. Lazer ışığı da bu şekilde oluşmaktadır. Bak burada tepede mesela bizim tersine birikim yaptığımız, yani o elektronların bir anda aşağı düşmesi gerekiyor. Biz buradan iki tane foton gönderiyoruz. Bu iki foton buradan iki tane arkadaşı zorla indirince hop ne oldu? dört foton olarak dışarı çıktı. Bildiğin burada kopyala yapıştır yaptık. Sonra bu dört foton ne olacak? Geri dönecek. Bu sefer bu arkadaşları aşağı zorla indirecek. Bunları zorla indirdiğinde ne olacak? dörtten sekize çıkacak. Ortamda yeterince atom varsa dört, sekiz, on altı, otuz iki geometrik olarak ne olacaktır? Artacaktır ve lazer ışığını ne yapmış olacağız? Elde etmiş olacağız. Aslında temel mantık tamamen bu. Lazer ışınlarını günlük hayatta çok fazla yerde kullanıyoruz. Gösterilerden tut, e, tıp teknolojisinde bile fazlasıyla kullanıyoruz. Çok geniş bir alanı var. Sanayi, tıp, savunma sanayisi, bilgisayar teknolojisi, bilimsel araştırmalar, eğlence, reklam sektörü, iletişim, haberleşme, nanoteknoloji gibi birçok alanda fazlasıyla kullanılıyor. Bilmen gereken en önemli şey uyarılmış emisyon yoluyla elde edilmesi ve güçlendirilmiş bir ışık olduğu ve tek renkli olduğu, aynı fazla, eşit frekanslı, eşit dalga boylu bildiğin güçlendirilmiş bir ışık elde ediyoruz. Hangi yolla? Uyarılmış emisyon yoluyla. Tamam.
Şimdi bununla ilgili kısa üç tane kolay, rahat soru çözeceğiz ve dersimizi burada sonlandıracağız. Şimdi soru sekizde ne demiş bize? Lazer ışığının elde edilişi esnasında kuvars tüp içinde hangileri kullanılmalıdır diyor. Evet, bir fotonumuz başlangıçta olmalı. Uyarma ışığı önce ilk gönderdiğimiz foton olarak düşünebilirsin. Katı, sıvı ve gaz bir aktif ortam, yani uyaracağımız atomların bir ortama ihtiyacı var. O atomları nereden elde edeceğiz sonuçta? Bir de ne lazım? Bu fotonların sürekli geri dönmesi sağlayan bir tam yansıtıcı ayna olması lazım. O yüzden bir, iki ve üç olabilir. Bu soruyu bile sana inan üniversite sınavında sorabilirler. Şimdi demiş ki maglev trenleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Ha, süper iletkenlere geldik. Güzel. Ne demiştik? Sürtünme kuvvetinden kaynaklı enerji kayıpları yok denecek kadar azdır. Ne demiştim? Bu trenler bildiğin havada süzülüyor. Rayla herhangi bir temas yok. Sürtünmeye giden bir enerji yok. Bu sayede çok hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorlar. Sürtünmeye maruz kalmadığı için. Manyetik itme kuvvetiyle hareket ediyorlar. Evet, süper iletken teknolojisiyle de yapılmışlardır. O yüzden bir, iki ve üç hepsi ne olacak? Doğru olacak. Ve son sorumuz, güneş ışığını elektrik akımına dönüştüren fotovoltaik bir araç olan güneş pilleri ile ilgili. Güneş enerjisini düşünebilirsin. Neydi oradaki kaynak? D C miydi, A C miydi? D C'ydi. Bunu sakın unutma, bu doğru. Nelerden ekliyor, yapıyorduk bunu? P ve N yarı iletkenler kullanıyorduk. Bu da doğru. Verimi daima sabit. Verimi daima sahip de-, sabit değil. Sonuçta bu güneşli olup olmaması o ortamın durumu değiştirir. Verimleri zaten yaklaşık yüzde yirmi ile yirmi beş arasında zaten değişkenlik gösteriyor. Verimi sürekli sabit olması çok da olanaklı bir durum değil. O yüzden doğru cevabımız bir ve iki olmuş olacak. Böylelikle konu anlatımının da sonuna gelmiş olduk. Umarım keyif almışsındır. A Y T konu anlatımını bu dersle bitirmiş olduk. A Y T kampının konu kısmını bitirmiş olduk. Yarın bir test çözeceğiz. on iki on üç tane soru var sanırsam, bununla ilgili soruları çözeceğiz. Ve bu kampın da sonuna gelmiş olacağız. O zaman ne diyelim? Yarın görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.